Herkese merhaba. Aklınızdaki kişiyle evet ileriki dönemlerde neler yaşayacaksınız? Şu an bir ilişkiniz olsa bile durağan olabilir ya da siz de ondan sıkılmış olabilirsiniz. Bakalım önümüzdeki süreçte neler yaşayacaksınız? Evet, şu an evet bir kişi çok üzgün. Evet, aklınızdaki kişi çok üzgün. Aranızda bir şeyler bitmiş olabilir. Hayatınızdan çekip gitmiş olsa da tekrardan bir adımla geri gelmek isteyecek. Evet, ateş burçlarından birisi olabilir. Koç, yay, ve aslan burcu erkekleri olabilir. Evet, kafası çok dağınık, hiçbir şeye odaklanamıyor. Venüs akrepte. Burada çok kıskançlıkları olmuş olabilir. Evet, akrep burcu erkeği de.